Kuruluş Orhan dizimiz için geri sayım devam etmekte. Kuruluş Osman kadrosundan Burak Özçivit veda ettiğinden dolayı Kuruluş Osman tamamen bitti ve devamı niteliğinde de Kuruluş Orhan'ın birinci sezonu seyirci karşısına çıkacaktır. Önceki günlerde Kuruluş Orhan'ın okuma provaları yapılmıştı. Önümüzdeki günlerde de dizi oyuncularının setlere çıkacağını ve çekimlerin başlayacağını, Ekim ayının ikinci haftasında da seyirci karşısına çıkacaklarını düşünmekteyiz. Yeni sezonda Orhan Bey karakterine başarılı oyuncu Mert Yazıcıoğlu hayat verecektir. Dizide zaman atlaması yaşanacağından dolayı Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un da çocukları kadroda yer alacaklardır. Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa karakterine başarılı oyuncu Mert İnce hayat verecektir. Ayrıca yeni sezonun ilk bölümünde büyük bir meydan savaşının yaşanacağını tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman kadrosundan da Boran Bey, Cerkutay Bey, Gonca Hatun ve Alaaddin Bey kadroda yer alacaklardır. Turgut Bey karakterinin de kadroda yer alması beklenmektedir. Fakat zaman atlaması yaşanacağından dolayı Turgut Bey'i kadroda göremeyeceğiz. Ayrıca yeni sezonda kadroya oldukça yeni karakterler dahil edildi. Hangi karakterlerin ve oyuncuların kadroda yer alacaklarını önceki videomuzda açıkladık. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Orhan'ın yeni sezonu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.